Bugün Belçika ile e, Marokko yani Fas'ın maçı vardı. Şu anda şu anda çekimde ve seste çok zorlanıyorum. Umarım sesim geliyordur. E, kimse ummuyordu ama e, Marokko yani Fas iki sıfır Belçika'yı yendi, galip geldi. Hatta bir tane Flaman bir yerde dalgasını geçmiş. E, Makita diye mi, Maçita diye mi neyse bir Fas kıyafeti var. Fas kazanırsa ben onu giyip geleceğim diye öyle bir şey söylüyor. Ve e, ona şu anda hediyesi gidiyor. Giysin gelsin diye. Burası Fas sokağı arkadaşlar. Fas sokağı olduğu için yıkılıyor. Maçı kazandıkları için. E, güzel. <laughs> Şurayı çekin. Yani bayağı aksiyonlu geçiyor. E, zaten buralarda düğünlerimiz de bizim bu şekilde oluyordu ama e, bu da bayağı birkaç sene sonra bir ilk olduğu için çok e, muhteşem. Şöyle. Aa, selamünaleyküm. Proficiat. Wij zijn heel gelukkig voor jullie. Echt waar. Arkadaşı gördüm şu an. Gururla geçiyorlar hamdolsun. Evet arkadaşlar, şimdi kalabalık yere doğru gidiyoruz. Bir de oraya görelim bakalım. Arkadaşlar otobüs bekletiliyor, yol verilmiyor.
Yayaya yol veriliyor arkadaşlar. Işıklar yeşil. Eğlenceden de taviz verilmiyor ama e, güvenlikten de taviz verilmiyor. E, işte Müslüman bu şekilde eğlenmesi daha doğru. Hani ortamın havasını bozmadan, kanunu kuralı çiğnemeden. Çünkü kişi ismi anılmaz o zaman. İslam diye, Müslüman diye anılır. E, bu şekilde daha güzel olmuş yapmaları. Konvoylar hep o şekilde. Bir tek burada değil. E, bura Anvers Turnhoutsebaan, bunun Deurne kısmı vesaire. Oralarda da aynı eğlence aynı şekilde devam ediyor. Evet arkadaşlar, bu şekilde eğlencelerine katıldık. Ee, şimdi bombalar falan patlıyor zaten, bu sabaha kadar böyle devam eder. Bu yüzden biz burada çekimi bitiriyoruz. Belçika'da maç kazanıldığı zaman bu şekilde, daha önce Türkiye'nin maçları kazanıldığında da aynı şekildeydi. Onlar da bizi destekliyordu. Şimdi biz de onları desteklediğimizi gösterdik. Eğlence burada böyle arkadaşlar. Görüşmek üzere.